Lan bot. Vallahi leşimin bütün hepsini çaldılar ya.
Tutku balkonda adam. Bir de benim önümde ha.
O baygın, bir tane altınızda baygın vardı. Ne oldu bilmiyorum. Bütün leşimi çaldılar ya çakallar. Senin ağzına çarpacağım, bekle sen. Helal lan sana.
Awesome.
Ben o adamı alırım.
Bak burada adam var.
Oraya geleceğim.
Geliyorum yanına.
Helal. Pompake.
Oğlum bizimkiler çatışıyor. Ay hiç söyleme, bir dünya leş gitti ya.
Abla bir sürü çaldılar.
Lan çıksana şuraya normalde. Lan lan çıkamadım. Ya. Of.
Alırım öcünü Tutku, bekle.
Veremem Muhammed. Saçmalama ablam.
Ben de geliyorum.
Doğrudur Hamza. Hangi ara çık? Tamam Spectre gel.
Vallahi abla bende de yok hiç.
Adam geldi ha.
Karantek var ve çatımıza biri indi. Evet.
Çatınıza biri indi. Çatınıza biri indi.
Çatı mı ya da yan mı bilmiyorum.
Evet.
Sa- sola inmiş sola.
Geldi.
Sola inmiş sola.
Tut geldiler.
Kuzum dur geleceğim.
Sen pompalı lan bekle. Uuu, üç kişiler bir de abla çabuk gelin.
Çok yankı yapıyor gençler ama ya sesleri kapatın bir. Aşırı ses.
Tamam.
Ay niye böyle yankı yapıyor ya? Normalde yapmaz.
Biliyoruz. Abla ben normalde de gelecektim senin yayınlarına bir haftadır biliyorsun. Deprem yüzünden her yer alt üst oldu.
Helal kız Tutku. Aha. Buraya çıkıyor, çıkıyor. Dikkat et. Şu taraftan bir adam çıkıyor.
Kuzum gel yanıma. Betül'üm gel. Gel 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 koş.
Tut beni.
Kanka inşallah beraber.
Ya ben biliyorum.
Çabuk gelin gençler. G G olacağız.
Yok yok G G olmayacağız.
Thank you.
üç x var burada. üç x attı.
Helal kanka.
Teşekkür ederim kuzum. Aha.
üç x
Helal be.
Ha, öldü.
Awesome.
Kuzum karşıda adam var. Kuzum karşıda adam var.
Evet.
Aldım bunu. Sıkıntı yok.
Şu tarafta bir yerde.
Bu çok şey geliyor he. Lan mermim bitti. Öf.
Argün yanıma gel, sana şarjör alayım.
Onca vurdum ya. Ben gidiyorum buna. Arkasında dolanırım bari.
Watch out!
Kürt bayan mı? Efendim? Ne yapacaksın Betül güzel mi? Allah aşkına ya. Saçmalamayın arkadaşlar. Eşi çocuğu olan <laughs> kadına ne diyor bunlar ya? Çakal bunlar, çakal.
Tutku
Watch out!
Merhaba. Ne yapıyor la bu? Niye zıplıyor ki bu? Dur bir dakika dur.
Betül abla.
Konuşalım.
Betül abla.
Zıplamasın, zıplamasın.
Gel gel gel. Ne yapıyorsun sen?
Betül abla bunu alsana.
Sesim geliyor mu?
Aynen geliyor geliyor.
Sen ne yapıyorsun orada?
Bende daha bir sürü para var.
Ee, Utku muydu? TikTok Utku.
Tutku. <laughs>
He, yanlış söyledim.
Sen ne yapıyorsun oradan bize sıkıyorsun?
Ee, senin şey vardı, takım arkadaşın vardı Zaza.
Hı hı, Zaza.
Ona söylesene bir, ben de Zaza'yım. Zaza biliyorum yani.
Ha,
Tutku abla yanımıza gelsene.
söyleyeyim.
Nerelisin?
Urfalıyım.
Hani nerede o?
Kim nerede? <clears throat> Ha, bizde bir Argent Best var.
Ama gezdiriyor mu?
Evet. <laughs> Bir de Hatcher var.
Adam var, adam var, adam
Nerede?
Bir de bir de Zaza
var.
Nerede?
yok muydu?
Yo, Zaza yok bizde. Zaza bu oyunda yok.
Hmm,
Watch out!
Ben varım abla, Zaza'yım ben.
Aldım. Bitti direkt. Eliza'ymış kız gitti, kız öldü.
Senin ne yapayım şimdi?
vurmayacaksın inşallah.
Kız G G.
Senin ne yapayım ben şimdi? Söyle bakayım bana.
Tutku abla yalnız ben
Vallahi bilmem.
Bana gelsin Elisa alsın.
Zaza'yım adama. Bunu söyle.
O sonda sılar vurursun da.
Aha adam var lan burada. Seni dur doğru düzgün bir yere bırakayım da oyun sonu kal bari.
Aa gördüm.
Aynen.
Aha.
Dur dur. Tutku nerede?
Benim tamam e, bir numara burada
Tutku at geliyor, bir
Abla ben çok orada
Dur seni
tane daha at var.
vurabilir.
bak mide götüreceğim, tamam mı?
Ama vurabilir.
Mid alan içi. Ben vururum.
Güvenme onlara.
Ben vururum vallahi, hiç kimse kusura bakmasın.
Okey okey.
Aha gördüm. Abla dürbün var gördüm.
Geliyorum geliyorum. İn burada sen. İn burada sen.
Tamam. Bak ben burada burada tutacağım.
Tamam. Ben yemem arkadaşlar. Kusura, şey yapmayın. Merak etmeyin. Ben şimdi bunlara gidiyorum. Siz de gelin yavaş yavaş. Tamam mı? Okey.
Bak abi.
Çabuk gidiyorlar.
Marked a location. Watch out!
Takımda Zaza mı vardı?
Diyordu. Zazalar diyor.
Zaza dedi.
Ben Zaza'yım o yüzden.
Aa, Turgut almışsın tamam. Motorlu geldi de oraya, o muydu o?
Motorluyu bu aldı muhtemelen.
Abla, abla. Abla dursana bir sana şişe alacağım gel. Al şu ikisini, fazlalık bende.
İkisine gerek yok ki. Bir tanesi yetiyor bana. Aha adam var. Sen ne yapıyorsun Yusuf?
Eh. Abla bende yüz yok. A M R'yi alacağım mı abla?
Mu aldım ne?
Yok almayacağım ablacığım ben. Rank ne? As otoritesi. Hassasiyet kodu verebilirim.
Oha, ne yaptınız bu be siz böyle?
YouTube kanalında var zaten. Bak, gel kuzum gel.
Bildim.
YouTube kanalında zaten
Oha, alan nasıl gidiyor yiyor.
şu an şeyde var. TikTok'umda.
Ben bayağı yedim alanda.
Şimdi veremem kusura bakma Urfalı. Çok istiyorsan oradan gidip alabilirsin.
Bir kişi kalmış.
Ha, bir kişi de o zaten bizimki.
Bir kişi kalmış.
Durun bekleyin biraz zaman geçirin biraz zaman geçirin. Gitmeyin adamın yanına. Bir türlü gitmeyin adamın yanına. Adamlar bir izlemeden çıksınlar.
Abla ondan biraz dalga geçecek mi Allah'ını seversen?
Hayır saçmalama saçmalama.
Boş boş bırakma.
Hayır.
Nerede ki bizimki?
O mitte mitte. Ama ellemeyin. Kuzum mitte adama. Ama ellemeyin. Kuzum mitte adama.
Yok yok abla. Yok yok abla.
Merkep.
Tövbe estağfurullah. Deprem mi oluyor lan?
Gidek adam bulak bir. Adam bulak bir.
Ha, arkada.
Aa bizimki.
<clears throat> Vurmayın ha.
Şuraya bak.
Yok yok abla.
Merhaba geldik. <laughs>
Merhaba.
Bitti mi sizinkiler?
Ses veriyorum lan.
Bitti. Biz dört kişi kaldık. Aleykümselam arkadaşlar hoş geldiniz.
Ya sen nerelisin?
Ee, bir dakika sesleri bir kapatın.
Ben mi? Ben Diyarbakırlıyım ben.
Sesleri kapatın ben adamla biraz konuşayım. Betül'üm çok yankı yapıyor kuzum.
Peki.
Şimdi ne yapıyoruz tamam mı? Seni vuracağım veya sen gel bize e, bombayla bizi bitir. Eğer rankman kasıyorsan. Sonra gel yayına tamam mı?
Yo ben kasmıyorum.
Tamam o zaman. Seni vurayım.
Okey.
Sen yayına gel. Tamam?
Ya, yayında oda falan mı kuruyorsun yoksa?
Yok normal şu an yayındayız. Yayına gel.
Ben buna bir şey yapıyorum.
Tamam.
Tamam. Hadi ellerine sağlık.
Tamam vur. Eyvallah.
Win çektik be, helal güzel.
Bir dakika. Bir